তো কিছু কি করতে পারি না আর আর না ভালো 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 চিকেন খালি önü şimdi ede ha önü ha ha niçe niçe abi nasıl iki oda odası o bina da dolmuşları böyle koyacakmış deyim plastik o da canvas ha doğru bırakın abi kar çile alayım alıben 33 ft din tan ay 33 ft din da hata ya şey 21 dami